Reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, bu akşam konuğumuz Balıkesir Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula. İlk bölümde Tarım ve Hayvancılık Platformu konusunda görüşlerini aktardı Sayın Kula bize. Ve sonrasında da teşvikle ilgili Balıkesir'in işte ikinci bölgeden 3. bölgeye alınması konusunda veya sektörel bazda teşvik olması gerektiğini vurguladı. Ve şimdi bu bölümde yine Balıkesir'den, merkezden devam edeceğiz. Şimdi Balıkesir'in 2014 yılındaki yerel seçimlerde büyükşehir olması bizzat Sayın Başbakan açıkladığı için olacak %100 diye konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Ne diyorsunuz? Şimdi büyükşehirle ilgili tabii ki tam net kesinleşmedi nasıl olacağı ile ilgili ama siz işte yakinen takip ediyorsunuz Kocaeli'yi, diğer büyükşehirleri.
Evet. Evet.
Sizin görüşlerinizi almak istiyorum.
Şimdi genel seçimler arifesinde Sayın Başbakanımız 750 bin nüfusu açan yerlerin büyükşehir statüsüne bağlanacağını ifade etmişti.
Evet.
Bizler bunu duyunca çok mutlu olduk. Balıkesir'de 1 milyon 200 bin nüfus seviyelerinde olan bir nüfusa sahip büyük şehir olacağız diye çok sevindik, mutlu olduk. Ama bununla ilgili çalışmalar daha devam ettiğini, bunun bitmediğini ama kısa sürede biteceğini, netleşeceği ifade ediliyor. Tabii bittikten sonra, netleştikten sonra bir takım şeyler hakkında fikir yürütmek veya bir şeyler söylemek daha iyi olur kanaatindeyiz. Ama gördüğümüz şey şu ki, bütün büyük şehir olan vilayetler bu işten hoşnut. Hiçbir sıkıntıları yok, ızdırapları yok, sancıları yok, hoşnutsuz bir halleri yok. O zaman biz de bunlar gibi bu işten mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Ama her şey kanun geçtikten sonra, yasalaştıktan sonra, detaylarını gördükten sonra konuşmak daha yerinde olur diye düşünüyoruz. Ama bugün büyük şehir olup da mutlu olmayan, hoşnut olmayan hiçbir vilayet yok. O zaman büyük şehir olduğumuz takdirde bizler de mutlaka mutlu olacağımız düşüncesindeyiz. Önümüzdeki günlerde netleşince daha somut şeyler söylemek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ama şimdiden belli bir şey var ki 2014 yerel seçimleri Balıkesir'de çok hareketli olacak.
Tabii, tabii. Evet.
Çünkü büyük şehire geçiyor.
Evet.
Çok daha önem ilk defa oluyor.
Evet. İlk defa da olacak, evet.
Onun için çok da önem arz edecek.
Evet.
Bütün partiler çok fazla abanacak.
Mutlaka, mutlaka.
Hatta Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Muzaffer Mavuk geçtiğimiz günlerde basın toplantısında öyle dedi. Biz şimdiden başladık Büyükşehir'le ilgili çalışmalarımıza dedi.
Evet.
Yani siyasi yönden bir şey bekleniyor değil mi?
Mutlaka şimdi Büyükşehir Başkan adayı demek tüm partiler açısından sırf merkez ilçede değil, Balıkesir'in tüm kazalarında, tüm köylerinde olabilecek bir adayı belirlemeleri lazım. Şimdi bir ilçe belediye başkanlıkları başka, bir de büyükşehir belediye başkanlıkları başka. Yani burada partilerin tüm belirleyecekleri adayların Balıkesir gibi coğrafyası, yelpazesi yaygın bir ortamda daha buralarda tanınan, bilinen kişileri aday gösterecekleri kanaatindeyim. Ve bunların içerisinde de bir tanesi Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Ama şehrimizi büyükşehir statüsünde kimler iyi temsil edebilecekse biz onların olmasını arzularız burada şehirde yaşayan bir birey olarak.
Evet. Şimdi Faruk Bey, biz sizin Kula'nın işte 40.
Evet.
yılıyla ilgili o sizin kutlamalarınızdan sonra bir program yapmıştık. Orada sormuştum. Faruk Kula niye siyasete girmedi veya niye daha doğrusu aktif siyaseti düşünmedi diye.
Evet.
Siz o zamanlar görüşlerinizi aktarmıştınız ama ben yine sorayım. Yani mesela artık işte sizden sonraki nesil artık sizin fabrikalarınızda, iş yerlerinizde artık söz sahibi oldu.
Evet.
Artık bu saatten sonra bir Faruk Kula bir siyaseti düşünür mü gibi bir soru aklıma geldi.
Vallahi o gün söylediğim şey neyse şu anda da aynı şeyler geçerlidir.
Geçerli.
Benim fikrimde bir herhangi bir değişiklik yoktur. Eğer ben siyasete düşünmüş olsaydım yıllar önce bir şeylere seçilmiş olurdum. Şu anda da siyasette eskimiş bir kişi olurdum diye düşünüyorum.
Evet.
Ama ben o zamanki düşüncelerim, ifadelerim neyse şu anda da bir değişiklik yok. Yani şu anda da biz siyaset erbabı değil, biz ticaret erbabıyız. Ve ticaretle biz meşgul oluyoruz.
Ticaret kulvarında yürümeye devam ediyoruz.
Yürümeye devam ediyoruz şu anda.
Evet, yani şöyle de demiştiniz hatta hem siyaset hem ticaret benim açımdan yürümez demiştiniz.
Bir karpuz iki koltuğa
Sığmaz.
sığmaz demiştim. Evet.
Yani kendi açınızdan söylediniz tabii mutlaka.
Tabii tabii kendi açımdan söyledim. Tabii tabii.
Ve düşünmüyorum dedim. Ama şimdi önümüzde daha 2 yıl var. 2 yıl sonra herhangi bir siyasi parti, çünkü size yıllardır hemen hemen bütün partilerden teklifler geldi yani geliyor da.
Evet. Evet.
Büyükşehir mesela belediye başkanlığı ile ilgili falan öyle bir teklif gelmiş olsa Faruk Kula nasıl cevap verir?
Vallahi şu an düşüncemi söyledim. Şu an düşüncemi söyledim.
Evet.
Fikrimde de bir değişiklik yok dedim.
Evet.
Şu anki düşüncelerim, görüşlerim ve fikri kararım bu. Yani
Evet. 4 yıl önce de böyleydi. Aşağı yukarı 3-4 yıl.
şu anda da benim söylediğim şey, ben şu an ticaretle meşgulüm. Ticaret erbabıyım. Şu an ticaret kulvarında yürüyoruz, koşuyoruz. Şehrimize hem katma değer açısından hem istihdam açısından hep bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bizim o söylediğimiz günle bugün arasına geldiğimiz zaman
Evet.
Türkiye'de işsizliğin azaldığı bir ortamda, biz hiçbir iş yerimizden bir kişi bıraktırmadık. Daha bilakis iştirakimiz olan bu pilişte o zamanlar 200 kişi falan çalışıyordu. Şu an 650 kişi çalışıyoruz.
Evet.
O zamanları araç muayene istasyonları işimiz yoktu. Çanakkale, Balıkesir Çanakkale'yi aldık. 70 kişi falan buralarda istihdam sağladık.
Evet.
Şu anda da Tekirdağ araç muayene istasyonunu aldık. Orada da bir 30 kişi falan istihdama sebebiyet teşkil edecek bir şey yaptık. 4 as marketleri 4 arkadaş olarak aldık. Orada da şu anda 60 kişi gibi bir istihdama yönelik bir çalışma var. Orada çalışan bir şey var. Yani biz o zamandan bu yana bir takım çalışmışız ki, bir takım faaliyetler göstermişiz ki, ticari kulvarda kendimize göre efor sarf etmişiz ki, şu an direkt veya iştirakımız olan yerlerde aşağı yukarı 1200 kişi gibi sayıya ulaşan bir rakamlara gelmişiz. O zaman bunları konuştuğumuzda 450 kişiydi. Şu an geldiğimiz nokta 1250 kişi. Yani biz de ticarette bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
1250 kişi demek bir aile, yani asgaride 4 kişi düşünseniz işte demek ki 5000.
Evet. Bu direkt çalışanlar. Bu direkt çalışanlar.
Evet. Bir de endirektler var.
Bir de onun endirektleri var.
Tabii.
Çeşitli taşıyıcıları var. Yem taşıyanı var. Canlı hayvan taşıyanı var. Kümes bakıcıları var. Şeyler var. Yani Balıkesir'in hem katma değerine hem istihdamına yönelik çalışmalarımız devam ediyor ve büyüyerek devam ediyor.
İşte zaten en büyük istihdamda en güzel şey özel sektörün. Devlet herkese iş veremez.
Evet.
Özel sektörün yatırımlarını genişletmesi ve o bölgedeki insanların iş sahibi olması.
Evet.
Yani 5-10 bin kişiye ekmek veren fabrikaların sayısı işte sizler gibi çoğalmış olsa Balıkesir'de belki işsizlik o kadar had safhada olmayacak. Siz nasıl buluyorsunuz Balıkesir'deki işsizliği Faruk Bey?
<clears throat> Şimdi Balıkesir genel yapısı itibariyle Batı'da yaşayıp da kırsal kesimde en fazla yer alan, yaşayan kentlerden biri. Ve işsizlik şeyi Balıkesir'de çok fazla hissedilmiyor. Kökeni kırsal kesimli olması itibariyle, köylerde yaşayan insanın nüfusunun fazla olması itibariyle. Eğer bizde kırsal kesimde yaşayan nüfus az olmuş olsa işsizlik oranı o zaman daha fazla hissedilir. Ama kökü Balıkesir'in yapısı köy kökenli olduğu için, köylerde yaşayan insanlar fazla olduğu için Balıkesir'de çok fazla hissedilmiyor. Ama ve hayvancılık olması tabii.
O tarım bağ kurulular var. Onlar da mesela anladığım kadarıyla işsiz sayılmıyor galiba, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. O mu düşürüyor bizde?
Tabii, tabii. Yani köylerde yaşayan kişilerin ama 5 dönüm ama 10 dönüm bunların her birinin arazileri var veya 3 hayvanı 5 hayvanı var. Onlar işsizlik rakamlarına dahil olmuyorlar. Her birinin çünkü biraz şey.
Gizli işsizlik diyebilir miyiz?
Gizli, evet, evet. Gizli işsizlik demek de tam doğru değil ama köydeki olanlarınla hayatını devam ettiren, o mevcut arazisine, mevcut hayvanına yaşamını idame ettiren bir kesim var ve bizim batıda olup da bizim kadar köylerde nüfusu olan bir kent yoktur Ramazancığım.
Evet. Şimdi geleneksel hani bir aile yapımız var ya, bizim köylerde o geleneksel aile yapısı olduğu için babanın daha 30-35 yaşına giriyor, evleniyor, barklanıyor ama babanın yanında.
Evet.
Öyle de geçimini sağlayanlar var.
Geçim tabii tabii. Babasının varlığına, arazi varlığına, hayvan varlığına o şeyi devam ettiriyor.
Varlığın, evet. Onlar da işte işsiz görünmüyor diyorsun.
Tabii tabii.
Ondan işsiz sayısı belki Balıkesir.
Sayısı evet, evet, evet,
Ama bir de şu var, son yıllarda İşkur'un ve işte halk eğitimle ortaklaşa, diğer kurumlarla ortaklaşa yaptığı çalışmalarla istihdama yönelik çalışmalar da.
evet.